Ben bir kere Gökçe senden daha iyi top oynuyorum, tamam mı? İzle bakalım, gol atacağım ve seni yeneceğim.
Hiç de bir kere beni yenemezsin güleyim bari. Ben senden daha iyi oynuyorum.
Göreceğiz bakalım. Tombiş hazır mısın?
Hazırım Göğe amca. Acaba bana gol atabilecek mi?
Göreceğiz bakalım Tombiş. Geliyorum geliyorum ve hadi bakalım şöyle. Oo, tuttu.
Hem de babamla tuttum ezik.
Of ya, nasıl da tuttun ya?
Hele ki Tombiş'in kötü bir kaleci olmasına rağmen tutabildin. <chuckles>
Merhaba çocuklar.
Ha? Bir dakika. Bu Doktor Strange.
Evet, ta kendisiyim. Selam, nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
Vay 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 canına Doktor Strange. Ben senin hayranınım Gökçe, görüyor musun? Doktor Strange geldi.
Evet görüyorum ama senin burada ne işin var?
Evet Doktor Strange, senin burada ne işin var?
Sizi göreve çağıracağım çocuklar. Şu an dünyamız çok büyük tehlikede. Venom tekrardan dünyaya geri geldi. Ve dünyayı yok etmek için kendisine bir ordu kuruyor. Onu durdurmamız gerekiyor.
Ne? Venom tekrardan geldi ve dünyayı mı yok edecek? Ama biz ne yapabiliriz ki Venom'a karşı? O bizim işimizi bitirir.
İşte sorun da burada. Sizi süper kahraman okuluna götüreceğim ve sizi süper kahraman yapacağım. Bu sayede Venom ile savaşabilirsiniz.
Oha Gökçe, Doktor Strange'in teklifine bak. Ve okula gideceğiz ve bir anda süper kahraman olacağız ve sonra Venom'la savaşacağız.
<chuckles> Bu harika. Peki yapabilir miyiz dersiniz?
Merak etmeyin çocuklar. Ben sizi yetiştireceğim ve siz de çok iyi süper kahramanlar olacaksınız. Hadi bakalım beni takip edin. Süper kahraman okuluna gidiyoruz.
Gökçe çabuk hadi, zaman kaybetmeden hemen süper kahraman okuluna gidelim, yaşasın. Abi çok heyecanlıyım, acaba nasıl bir şey olacak?
Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi süper kahraman okulu burası.
Vay canına, şuna bakın Gökçe, süper kahraman okulu. Oo bir dakika, burada Süpermen'in logosu var. Burada Hulk'un kocaman eli var abi. Burada da örümcek adamın ağları var. Gökçe çok heyecanlandım ben. O Süpermen olacağız, süper kahraman olacağız. Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlandım var ya, inanılmaz bir şey gerçekten.
O zaman hazır mısınız çocuklar?
Evet hazırız hazırız.
Hadi gelin bakalım okulumuza girelim.
Vay canına be, Süpermen okulu mükemmel gözüküyor.
Hangi sınıfı seçmek istersiniz? Süpermen sınıfı mı yoksa Örümcek Adam sınıfı mı?
Acaba hangisini seçsek? Yorumlara yazsanız arkadaşlar siz. Sizce arkadaşlar Süpermen sınıfını mı seçelim yoksa Örümcek Adam sınıfını mı seçelim? Yorumlara yazın bakalım. Gökçe sence hangisini seçelim?
Ben örümcek adam istiyorum.
Göğe amca ben de Süpermen istiyorum.
Sen Süpermen'i istiyorsun. Aa, herkes yorumlarda Örümcek Adam yazmış. O zaman Örümcek Adam sınıfına giriyoruz. Hadi bakalım. Vay be, Örümcek Adam sınıfına baksanıza ne kadar da iyi gözüküyor.
Gerçekten çok güzel. Neyse en öne oturalım Gürol.
Tamam, ben öne oturdum.
Ben de oturdum.
O zaman hazırsanız çocuklar, şimdi sizlere süper kahraman soruları soracağım. Bu testten geçerseniz size iksirleri vereceğim ve süper kahraman olacaksınız.
Tamam, ben hazırım.
O zaman şimdi soruyu soruyorum.
Ben de.
Süper kahramanlar insanları öldürür mü, kurtarır mı?
Öğretmenim, ben cevap verebilir miyim? Ben.
Hayır ben, hayır ben, hayır ben.
Ya ben öğretmenim.
İlk önce Gürol söz hakkı istedi.
Yaşasın.
O zaman söyle bakalım Gürol, süper kahramanlar insanları öldürür mü, kurtarır mı?
Tabii ki kurtarır öğretmenim, kurtarır.
Aferin, doğru cevap. Tamamdır, birinci soruyu doğru yaptınız. Geriye kaldı iki tane soru.
Yaşasın. Gökçe bak yapıyoruz. Süper kahraman olacağız.
Evet Gürol, çok iyi ilerliyorsun. Bakalım ikinci soru ne?
Aynen öyle. Ben de çok merak ettim.
O zaman çocuklar ikinci soruyu soruyorum. Örümcek Adam'ın özelliği nedir?
Nedir?
Öğretmenim ben.
Aa, ben buldum.
Hayır ben, hayır ben.
İlk önce Gökçe söz hakkı istedi. Gökçe söyle bakalım, Örümcek Adam'ın özelliği nedir?
Öğretmenim örümcek adamın en büyük ve en güzel özelliği ağ atıyor olabilmesi.
Doğru, aferin.
Yaşasın. Son bir soru kaldı.
O zaman çocuklar son bir soruyu da soruyorum. Süpermen'in asıl özelliği nedir?
Süpermen'in asıl özelliği mi?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Aa, benim de aklıma geldi, benim de.
İlk önce Tombiş söz hakkı istedi. Tombiş söyle bakalım.
Öğretmenim gözünden lazer atar ve çok güçlüdür.
Aferin Tombiş, doğru cevap. Sınavı doğru geçtiniz. Şimdi çocuklar sıra sıra hepinizi çağıracağım. Gürol, ilk önce sen gel bakalım yanıma.
Oo, yaşasın. Süpermen olacağım. Süper kahraman olacağım.
Ne olmak istersin söyle bakalım bana.
Ne olmak isterim ben? Ben örümcek adam olmak isterim.
O zaman al bakalım evladım, örümcek adam iksirin burada. Bunu içtiğin anda örümcek adam olacaksın.
Hani bakayım. <gasps> Örümcek adam iksiri. Uy vay canına. Gökçe bak, örümcek adam iksirini aldım.
Evet, hadi bakalım seni çok merak ediyorum.
Gökçe sen de Süpermen'de, Süpermen'de.
Tamam, tamam merak etme ben zaten onu diyecektim.
Sıra şimdi Gökçe'de. Gökçe söyle bakalım sen ne olmak istersin kızım?
Öğretmenim, müsaadeniz olursa ben Süpermen olmak istiyorum.
Tamamdır o zaman, al bakalım Süpermen iksirin, mavi iksir.
<gasps> Gökçe daldı.
A! Gürol şuna bakmalısın. <chuckles> Çok güzel.
Vay be.
Tombiş, peki ya sen ne olmak istersin?
Öğretmenim ben her zaman Karşı olmak istemiştim. O yüzden ben Hulk olmak istiyorum.
Tamamdır o zaman Tombiş. Al bakalım sana yeşil iksiri yani Hulk iksiri. Şimdi çocuklar bu iksiri içtiğiniz anda süper kahraman olacaksınız.
O zaman içelim mi? Ne diyorsunuz?
Evet, ben heyecanla bekliyorum.
Tamam, ben de o zaman hemen şöyle arkaya hemen geçeyim şöyle ve içmeye başlayayım arkadaşlar. Bakalım acaba nasıl bir şey olacak, çok merak ettim. O zaman hazırsanız içiyorum. Nyam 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 nyam. Ha? Vay canına! Örümcek adam oldum. Aa, Gökçe, Gökçe sen de Süpermen olmuşsun.
Vay canına. Evet, sadece bu kadarla da bitmiyor. Baksana. <chuckles>
Göğe amca bana bak, ben de Hulk oldum.
Oho, Tombiş'e bak be, Hulk olmuş Gökçe.
Vay canına. Şimdi ne yapacağız peki?
Şimdi çocuklar daha bitmedi. Sizi antrenmana sokacağım. Güçlerinizi denemeniz gerekiyor.
Antrenmana mı?
Aynı öyle süper kahraman antrenmanı.
Hımm.
Hadi gelin bakalım gidiyoruz. Süper kahraman güçlerinizi test etmeniz gerekiyor. Nasıl kullanabileceğinizi öğrenmeniz gerekiyor.
Evet aslında doğru söylüyorsun Doktor Strange. Nasıl kullanmamız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor Gökçe ve bir dakika. <gasps> Aa, atabiliyorum.
O!
<laughs> Oho, şuna bak.
Vay canına, harika. E, tamam o zaman ben hazırım. Artık yeteneklerimizi keşfedebiliriz.
Ben de acıyım, ben Hulk'um, acıyım ben.
Hadi bakalım o zaman gidelim antrenman alanına. Hadi bakalım koşun. Evet çocuklar, antrenman alanına görmüş olduğunuz gibi geldik. İlk görevimiz yukarıda mahsur kalan köylüleri kurtarmak. Bunları zararsız bir şekilde kurtarmanız gerekiyor.
Anladım. Yukarıdaki mahsur kalan köyleri kurtaracağız. Bence biz bunu yapabiliriz. Gökçe seninle bir işbirliği yapacağız.
Göğe amca o zaman ben ne yapacağım?
Tombiş burada sana gerek yok.
İyi tamam, ben burada oturup bekliyorum sizi.
<laughs> İyi tamam, bekle bakalım Tombiş. Gökçe ben şimdi örümcek ağıyla yukarıda tırmanacağım. Eğer tırmanamadığım yer olursa sana söyleyeceğim. Ben senden yardım isteyeceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık, tamamdır. Ne de olsa benim için çocuk oyuncağı. <chuckles>
Hadi bakalım o zaman. Ben şöyle örümcek ağını attım ve hop işte bu. Merhaba köylü.
Ha, yardım edin bana, kurtarın beni.
Tamam köylü, korkma, merak etme. Hadi gel bakalım kucağıma şöyle. Aa, alamadım. Of çok ağırsın Gökçe.
Efendim Gürol, yardıma gelebilirim. Neredesin?
Buradayım. Gel bu köylüyü kurtar. Tamamdır. Hadi bakalım.
Hemen.
Bu işlem tamamlandı. Aa, karşıda bir tane daha köylü var. Hemen onun yanına doğru şöyle örümcek ağı atacağım ve gideceğim Gökçe. Hop şöyle. Tamamdır. Gökçe burada bir tane daha köylü var.
Efendim?
Bunu aşağı indir.
Tamamdır. Sen bana yerini söylersen çok sevinirim. İşte bu. Bunu da aşağı indirdim Gürol. <chuckles>
Tamamdır. Hadi bakalım. Hop şöyle. Hop. Ah çıkamadım. Of düştüm.
Tamam, sorun değil. Buradaki köylüyü getirebilirim. Bunu gördüm köylücüm. Seni hemen aşağı indiriyorum.
Yaşasın, kurtardınız süper kahramanlar, çok yaşayın.
<laughs> Şuna bak, insanlar bizden ne kadar da memnun. Hadi bakalım ben de hemen şuraya doğru gideyim. Hop. Ah çıkamadım ya. Bu örümcek ağını daha da iyi kullanmam gerekiyor.
Aynen öyle Gürol, daha da iyi kullanman gerekiyor. Sakin ve yavaş olman gerekiyor.
Evet doğru söylüyorsun Doktor Strange. Çok panik yaptım. Tamam bu sefer yapabilirim. Hadi bakalım şöyle. Hop İşte bu. Köylü merhaba. Şimdi seni kurtaracağız. Hadi bakalım Süpermen Gökçe. Onu aşağıya indir.
Tamamdır. Gel bakalım köylücüm. Hemen getiriyorum. Gürol o sırada bana köylü bul lütfen.
Aa, burada bir tane daha köylü var. Hemen şöyle köylüye gidiyorum. Hadi bakalım. İşte bu. Süpermen Gökçe hemen gelebilirsin buraya.
Evet, teşekkür ederim. Bu arada yeterince iyi gidiyorsun bence. Bak alışmaya başladın. <chuckles>
Aynen öyle. Hadi bakalım. Şimdi örümcek adam Gürol'a karşıya gidiyor ve hop işte bu, geldim. Merhaba köylü, merak etme seni kurtaracağız. Süpermen Gökçe, burada bir tane daha köylü var.
Hemen alıyorum. Gel köylücüm ve aşağı iniyoruz. <chuckles>
Aa, karşıda birkaç tane daha köylü var. Hemen onları da kurtarmam lazım. Hadi bakalım şöyle. Hop işte bu, geldim. Süpermen Gökçe, burada bir tane var. Ve burada da bir tane daha köylü var. Onları da alman lazım.
Hemen alıp geliyorum aşağı. Sen beni orada bekle istersen. Şöyle bunu koydum.
Tamamdır. Seni burada bekliyorum. Merak etme köylü. Şimdi seni kurtaracağız.
Gel bakalım şöyle ve evet Gürol. Bence başardık.
Hop ben de geliyorum. Şöyle hop işte bu, geldim.
Bu harika.
Başarılar! Aferin size çocuklar. Sizi gerçekten de canı gönülden tebrik ederim. Bütün köyleri kurtardınız. O zaman ikinci bölüme geçebiliriz.
Oo, valla hamburger çok iyi ya.
Tombiş, Tombiş, hadi gel bakalım hamburgeri bırak. Birazcık köyleri kurtarmamız gerekiyor.
Abi tamam ya.
Tombiş hadi gel ya. Köyleri kurtarmamız gerekiyor. Bu antrenmandan geçersek Venom ile savaşacağız ve dünyamızı kurtaracağız.
Evet ve bu bizim için inanılmaz güzel bir şey olacak.
Aynen öyle. Hadi bakalım gidelim.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi burası ikinci kısım. Burada zombiler var. Zombileri öldürüp burayı iyice temizlemeniz gerekiyor.
Olamaz. Zombiler var burada Gökçe, görüyor musun?
Gürol, ben süper kahramanım tamam ama zombilerden korkarım.
Gökçe korkma, sen lazer atabiliyorsun. Gözünden attığın lazer ile onları öldürebilirsin.
Ah.
Ben de onları örümcek ağıyla tutarım ve bu sayede burayı çok güzel temizleriz.
Tamam.
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Ben Hulk, Hulk'um ben Hulk. Hulk Tombiş. Gelin bakalım buraya, hepinizi yok edeceğim.
Aa, Tombiş savaşmaya başladı Gökçe. <laughs> Hadi gel bakalım.
<chuckles>
Biz hemen savaşalım. Gel bakalım buraya zombi, şimdi sana örümcek ağ atacağım. İşte bu. Gökçe, Gökçe buraya gel, buraya gel bak. Örümcek ağı yaptım zombiye.
A! Tamam bu harika. O zaman geri çekil ve gel bakalım. Hoppa yandı.
İşte bu.
<chuckles>
Ve burada birkaç tane de var. Gelin bakalım buraya. Al bakalım sana zombi. Al bakalım. İşte bu. <laughs> Çok iyi ilerliyoruz, çok iyi ilerliyoruz. Ve bunları da hemen şu örümcek ağı atalım. Tamamdır, bunu attık şöyle. Ve sonra buraya da atalım şöyle. İşte bu. Bütün zombilerin işini bitiriyorum Gökçe. Bunları öldürmen gerekiyor. Hepsini örümcek ağı attım ki kaçamasınlar.
Tamam geldim. Lazer atıyorum onlara ve sen de gel bakalım. Oh, işte bu.
Aa, Gökçe orada da var.
<chuckles>
Hadi öldür onları, öldür onları.
Tamam, başka var mı?
Tamamdır. Bütün zombileri öldürdük galiba.
Vay canına, gerçekten de çok iyi ilerliyorsunuz çocuklar. Bütün zombileri öldürdünüz ve tertemiz yaptınız şehri.
Yaşasın! İşte bu.
Oley. <chuckles> İşbirliğiyle devam ettikçe yapabiliyoruz Gürol.
Şimdi üçüncü kısma geldik çocuklar. Hemen öyle sevinmeyin.
Of, daha bir tane daha yer mi vardı?
Hımm.
Ama bu son kısım ve çok zor bir kısım. O zaman hazırsanız kapıyı açıyorum.
Ha? Bu da ne ya böyle? Anlamadım ben bunu.
Ben de anlamadım.
Çocuklar, burada taşların arkasında mahsur kalan köylüler var. Buradaki taşları kırıp köyleri kurtarmanız gerekiyor. Acaba bu taşları gücünüzle kırıp köyleri kurtarabilecek misiniz?
Hımm.
Bence bunu başarabiliriz. Çünkü yanımızda Hulk Tombiş var.
Aynen öyle.
Evet.
Ben bu taşları kırıp köyleri kurtarabileyim. O zaman hemen şöyle gücümü açıyorum ve... İşte bu.
O!
Merhaba köylü.
Vay canına.
Oha, köylü kurtardık. Merhaba köylü.
Beni kurtarın. Burada kaldım.
<laughs> Tamam tamam, merak etme, şimdi seni kurtaracağız. Gökçe onu al ve arkaya götür, çok korkmuş.
Hemen alıyorum ve seni bıraktım. Git bakalım. Hı hı.
Şimdi diğer kısımları da yapmanız lazım. Hadi bakalım Hulk Tombiş, açlıktan ölmesin köylüler.
Tamam değil. Ben de o iş. Hemen yapıyorum şimdi. İşte bu. Burada bir tane daha köylü var.
Gökçe hemen köylüyü al bakalım oradan.
Tamamdır, bu iş bende. Siz devam edin.
Tamamdır. Başka daha var mı?
Daha çok var Tombiş, hadi hızlı ol hızlı ol. Hiçbiri soğuktan donarak ölmesin.
Hadi bakalım köylüler. Tamamdır, bunu kırdım ve sonra hemen diğerini de kırıyorum. Hadi bakalım şöyle. İşte bu.
Aferin Tombiş, çok iyi ilerliyorsun. Gökçe burada bir tane daha köylü var.
Hemen geldim ve seni de aldım köylücüm. Hadi gidelim.
O zaman temizlendiğine göre burayı hemen şöyle kırdım.
<chuckles>
Tamamdır. Burada bir tane daha köylü var. Köylü merak etme, şimdi seni evine götüreceğiz. Artık evine gideceksin. Gökçe bu köylüyü de al bakalım.
Geldim, hadi gidiyoruz. Uçalım bakalım.
Şimdi diğer yeri de kıracağım şöyle. Kırdım.
Ve burada bir tane daha köylü var. Gökçe bir tane daha köylü var. Onu da alman lazım.
Oh, yoruldum ama geldim, geldim merak etmeyin. <chuckles>
Şimdi yine kıracağım. İşte bu. Hiç duymadan ilerlemem lazım.
Oh, Tombiş motora bağladı. Oh, <laughs> Tombiş bütün duvarları kırdı.
O! Hemen geldim.
Oha.
<chuckles>
Tamamdır. Bütün köyleri kurtardık Gökçe. Bak görüyor musun?
Evet, görüyorum. Hemen getirip geliyorum. Siz devam edin. Hı hı.
Tamamdır bakalım. Doktor Strange sence oldu mu?
Gerçekten sizi tebrik ederim çocuklar. Yani olağanüstü bir iş başardınız. Bütün köyleri kurtardınız. Siz artık bir süper kahraman olmayı hak ettiniz.
Yaşasın.
Woohoo! İşte bu.
<chuckles>
Süper kahraman olmayı hak ettik.
O zaman hazır mısınız bakalım Venom ile savaşmaya?
Ne?
Venom ile mi savaşacağız? Vay be. Hazır mısınız Gökçe? Venom'un işini bitireceğiz.
Ben dünden hazırım. Üçümüz bir oldukça kimse bizi yıkamaz.
Aynen öyle. Üçümüz biz bir oldukça kimse bizi yıkamaz.
Aynen öyle. O Venom'un işini bitireceğim.
O zaman hadi bakalım çocuklar, size güveniyorum. Venom'un işini bitirelim.
Hadi bakalım o zaman ne duruyorsunuz? Venom'un işini bitirmeye gidelim. Venom bekle oğlum, biz geliyoruz.
Evet çocuklar, görmüş olduğunuz gibi Venom'un yeri burası. Durun durun. Görmüş olduğunuz gibi kapıda Venom'un adamları var.
Evet evet, görüyorsunuz mu Gökçe? Venom'un adamları orada.
Oo, görüyorum. Evet, çok korkunç gözüküyor.
Venom kendine kötü adamlardan bir ordu oluşturdu. Normal insanları Venom'a dönüştürdü. Yani onlar da çok güçlü. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Hadi bakalım çocuklar, size güveniyorum.
Bir dakika bir dakika Doktor Strange, sen nereye gidiyorsun?
Bu sizin savaşınız. Bunu siz yapacaksınız. Hadi bakalım, size güveniyorum evlatlar.
Ne? Of ya Gökçe, Doktor Strange gitti. Tek başımıza mı savaşacağız Venom'la?
Ben bizim yapacağımıza inanıyorum. Kendimize gelmemiz gerekiyor.
Aynen öyle Göğe amca. Biz onun işini bitiririz. Biz süper kahramanlarız. Onun işini bitireceğiz.
Hı, aynı öyle. Ben de örümcek adamım. Onların işini çok iyi bitireceğiz. O zaman hazırsanız ne yapalım çocuklar, savaşalım mı?
Evet, ben dünden hazırım.
Hadi bakalım o zaman. 1, 2 ve 3. Gelin bakalım buraya sizi pes Venom'un adamları. Satılmış köpekler. Alın bakalım şöyle. Gökçe onları örümcek attım. Çabuk öldür onları.
Gürol geri çekil. Al bakalım.
Öldür onları.
Al sen de al.
Öldür onları. Öldür onları.
İşte bu.
Ha işte bu.
Göğe amca, ben burayı kıracağım, içeri gireceğiz. Hazır mısınız? Alın bakalım, kırdım.
Ah, Tombiş kırdı Gökçe. Çabuk kırın, girin girin içeri. Ah, hayır olamaz. Burada bir sürü Venom'un adamları var. Aa, Gökçe. Gökçe öldür onları, öldür onları.
Tamam. Ben de sen yeter ki örümcek ağına sabitle.
Ah, ah. Hadi bakalım şöyle. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle hepsini örümcek atıyorum Gökçe. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hayır olamaz. Aa, örümcek ağında kaldım. Yardım edin.
Tamam sorun değil.
Göğe amca, ben sana şimdi yardım edeceğim. <laughs> Gel bakalım.
Olamaz, süper kahramanlar gelmiş. İşlerini bitirin adamlarım.
Gökçe, Venom orada. Çabuk adamları öldürün şunları çabuk.
Gürol sen örümcek ağına sabitle.
<laughs>
Geldim. İşte bu.
Tamam tamam. Hepsini örümcek atıyorum. Hepsini hepsini hepsini. Al bakalım sen de şöyle, tamamdır onu attım. Ve şöyle hemen duvara tırmanayım bakalım. Tamamdır, ben duvardayım Gökçe. Hadi bakalım onların işini bitirin. Hepsini örümcek attım.
Tamamdır. Ben de çekil bakalım. Şöyle hoppala. İşte bu.
İşte bu. Tamamdır, bunları da öldürdük.
Saldırın, saldırın.
Hop şöyle hemen aşağı inelim. İşte bu. Ve Venom, sadece iki askerin kaldı. Teslim ol.
Teslim olmayacağım. Saldırsanız alan ne bekliyorsunuz?
Gökçe öldür onları. Öldür onları Gökçe.
Tamam gel bakalım. Sen de gel.
Çabuk çabuk.
Gel dedim.
İşte bu.
İşte bu.
<laughs> Venom, sadece sen kaldın.
Siz de ben diz çökeceğimi mi zannediyorsunuz? Asla çökmeyeceğim. Gelin bakalım buraya.
Aa, savaşıyoruz.
Asıl sen bizim şehrimizi ele geçirebileceğine mi inanıyorsun?
Savaşıyoruz. Aa, Gökçe onu örümcek atacağım. Örümcek atacağım. Aa, gel bakalım buraya. Buraya gel. Aa, al bakayım sana. Al bakayım sana. Hayır, kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Hayır, takılı kaldım.
Gökçe.
İşte bu Gürol, daha fazla, daha fazla.
Tamam tamam, daha da çok örümcek ağ koyuyorum. Aa, al bakalım Venom. Senin işini bitireceğiz. Senin var ya öyle bir işini bitireceğiz ki göreceksin sen. Al bakalım şöyle. Tamamdır Gökçe. Örümcek ağına koydum. Venom, sana son inkazım. Ya pes edersin, bu formundan ayrılırsın ya da senin işini burada bitiririz.
Aynen öyle, yoksa senin işini bitiririz.
Aynen öyle.
Hiçbir şekilde pes etmeyeceğim.
O zaman Gökçe ateş! İşini bitir onun.
Al bakalım Venom, al dedim.
Hayır, hayır.
Al bakalım.
Oo, işte bu.
Ah.
Venom'un işini bitirdik.
Başardık çocuklar, gerçekten başardık. Şehrimizi kurtardık, dünyamızı kurtardık.
Aynen öyle, dünyamızı kurtardık.
Göğe amca nasıldı ama çok iyi değil miydi? Ben Hulk'um.
İşte bu. Huhu. Artık Venom dünyamıza zarar veremeyecek.
Gerçek.